E artık Türkiye e, Suriye'de yeni bir rejim e, yapmak istiyor. Suriye halkının artık hocam Esad'ın düşmesiyle neler bekliyor? Suriye halkı nelerle karşılaşacak hocam?
Evet, yani şimdi tabii burada avantajlar var, dezavantajlar var. Şimdi bir kere yani şunu unutmayalım. Yani bin dokuz yüz altmış üç senesinde bir darbeyle gelen Baas rejimi yıkıldı. Yani çünkü Baas rejimi dediğimiz şey hani dünyanın yani görülebilecek en lanet yönetimlerinden birisi. İşte bunun başında Michel Eflak denen bir isim var. Sonra işte, e, Selahattin e, Bitar var. Bir de işte Türkiye Hatay kökenli, e, işte Zeki Arsuzi var ki bilirsiniz Arsuz Hatay'ın bir ilçesi. Dolayısıyla bu üç isim oturuyorlar işte altmışların başında, e, bir, e, karışık bir ideoloji, yani Arap sosyalizmiyle, e, sosyalizmi birleştiren bir yapı ki biliyorsunuz hani Baba Esad döneminden çok daha önce Rusya'nın bu bölgeyle olan teması var. Ve Rusya kendi ideolojisini, yani komünizmi, sosyalizmi buraya ithal etmiş. E, dolayısıyla bunlara dayanarak bin dokuz yüz altmış üçte bir Baas iktidarı kuruyorlar. Ve bu iktidar yani o kadar, e, yani kötü bir şey ki anlatamam. Yani mesela buradaki her şey istihbarata dayalı. İstihbaratta da el muhaberat denen, yani tüm istihbaratı toplayan bir yapı var. Ve bu istihbarat da içe dönük, yani dışarıdaki düşmanlara hani yönelik bir, e, istihbarat toplaması değil. Hani öyle ki yani o hani güzel bir laf değil tabii ama yani Suriye halkının arasında bir laf var. Allah'tan korkma, istihbarattan, muhaberattan kork diye. Çünkü niye siz şimdi evde oturuyorsunuz? Belki anneniz, belki babanız, belki kardeşiniz el muhaberatın işte bir üyesi olabilir. Ve dolayısıyla orada mesela diyelim ki işte Esed çok iyidir deseniz bile suç. Yani lehine bile konuşamazsınız. Ve işte hepimiz gördük maalesef bu işte Sednaya gibi işte çok fazla hapishane var. Ve bunlar yani insanlık dışı, yani insanların hani sanki böyle birer böcekmiş gibi hani yerin altında, bir kat altında hücrelere yerleştirildiği, ulaşılamayan, açlıktan insanların öldüğü, işte pres makinalarında özellikle canlı canlı hani katledildiği, yani insanlık dışı, insanlığın gördüğü belki en büyük işkencehaneler olarak karşımıza çıkıyor. E şimdi dolayısıyla bu tür, e, işte yapılanmaların oluşması, sonra mesela bin dokuz yüz yetmiş birde gene bir darbeyle, e, Baba Esad'ın, yani Hafız Esad'ın askeri bir darbeyle yönetimi ele geçirmesi söz konusu ve yetmiş birden beri de beraber devam eden Baas Hanedanlığı'nın da, e, artık sonuna gelindiğini gösteriyor bu harekat. Şimdi dolayısıyla bunu ilk önce, e, Bilgehan bizim, e, yani kutlamamız gerekir coşkuyla. Yani çünkü bu bitti. Ya ama bunun bitmesi her türlü derdin, sıkıntının bittiği anlamına gelmiyor. Şimdi Suriye halkını ne bekliyor? Yani bir kere Suriye halkı biliyorsunuz bugün elektriği yok. Yani Türkiye ve Katar biliyorsunuz iki gün önce kendi gemilerini gönderdi buraya elektrik üreten ve Suriye'nin elektriğini verecekler.
E mesela işte doğalgaz kaynakları var, petrolü var ama bu Y P G P K K denen işte Suriye'nin kuzeydoğusunda işte P K K'lıların Rojava dediği bölgede bulunuyorlar. Haseke, Kamışlı, işte e, Aynı Arap topraklarını ele geçiriyorlar ve aynı zamanda biliyorsunuz kurtarılan bölgeler var. Rakka, Deir Zor gibi ve bunlar yani Fırat'ın doğusunu oluşturan kesim yani Suriye'deki kaynakların e, ve e, petrolün önemli bir kısmını, hatta tamamını diyebiliriz buna, ele geçirmiş durumdalar. Ve dolayısıyla şimdiye kadar Esed rejimi, yani düşünün öyle bir onursuzluk ki bu, kendi petrolünü terör örgütünden parayla satın alıyordu. E şimdi dolayısıyla burada işte Suriye halkının kaynaklı, yani yaşayacağı en büyük sorunlardan birisi kendi petrolüne ve doğalgazına ulaşmak için yeniden bir mücadele içerisine girmesi. Tabii bu sadece Suriye halkı için önemli değil, Türkiye için önemli. Neden? Türkiye'nin işte güneyinde ciddi bir terör devletinin kurulma riski var. Öyle ki geçtiğimiz senelerde biliyorsunuz binlerce tır buraya Amerika cepheler gönderdi, cephaneler gönderdi, silahlar gönderdi. Türkiye'ye parasıyla vermediği Patriot gibi hava savunma sistemlerini buraya taşıdı. Şimdi dolayısıyla bunların işte bir şekilde tekrar ele alınması lazım. Yani mesela burada tabii işte şeyin Ahmet Eşşara'nın ve diğer yetkililerin açıkladığı bir şey var. Yani ve çok isabetli bir şekilde söyledikleri bir şey var. Eğer Suriye bağımsız bir devlet olacaksa tek bir ordunun olması lazım. Yani Savunma Bakanlığı'na bağlı tek bir ordu, ama şu an baktığımız zaman dört tane ordu var. Bir tanesi P K K Y P G dediğimiz, yani daha doğrusu P K K'nın Suriye kolu olan Y P G'nin oluşturduğu bir ordu var. Amerika tarafından donatılan, eğitilen bir ordu var. yüz bin kişi olduğunu söylüyor. Kimi seksen bin diyor, kimi altmış bin diyor. Ama altmış ile yüz bin arasında bir ordu var. İkincisi yani Golani'nin, yani bizzat hareketin lideri olan H T Ş'nin kendi ordusu var. Bu da on beş ile yirmi bin kişilik ordudan oluşuyor. Bir de Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu var ki bu da altmış seksen bin kişilik bir ordu ve Türkiye tarafından desteklendiği için de son derece modern, giyimi, kıyafeti, donanımı, eğitimi tam olan insanlardan oluşuyor. Bir dördüncüsü de mesela çok ilginçtir. Güneyde, yani Suriye'nin güneyinde Et-Tanaf denen, yani Ürdün sınırında Amerikan ÖSO'su, Özgür Suriye Ordusu diye bilinen aslında Amerikan teröristlerinden oluşan bir ordu var. Dolayısıyla bu dört ordunun tek bir orduya indirilmesi lazım. Ondan sonra mesela yapılması gereken şey bir kere, yani en son uzmanların açıkladığı bir şey, tabii iktisat benim uzmanlık alanım değil ama yani beş yüz milyar dolar gerekiyor Bilgehan. Buradaki yani Suriye'nin ayağa kalkması için. Neden? Bir kere altyapı bitmiş. bin dokuz yüz yetmişten beri bu ülkeye hiçbir yatırım yapılmamış.
Esed yani öyle yani zalim bir diktatör ki daha Şam'ın açıklarında biliyorsunuz Kabun denen bir e, kasaba ya da ilçe var. Bir tane bina yok. Gazze gibi. Yani Gazze'den hiç farkı olmayan, yani muhalifler orada olduğu için tüm şehri bombalattıran, yok eden bir Esed rejiminden bahsediyoruz. Dolayısıyla Halep, yani Halep'te mesela baktığımız zaman Türkiye'nin İstanbul'u gibi. Yani oranın turistik en gelişmiş ticaretinin olduğu şehir. Dolayısıyla Halep'in imarı. Ama sadece Halep değil, tüm Suriye'nin inşa edilmesi, imar edilmesi lazım. Onun dışında mesela e, en önemli unsur devletin inşası konusu. Yani demin söyledim e, işte e, üniter bir devlet yapında olması lazım. Ordunun tek bir ordu olması lazım. Bayrağının tespit edilmesi lazım ki edildi. Biliyorsunuz bin dokuz yüz kırk yedide Fransa'dan bağımsızlığını kazandığındaki bayrak şu an e, işte tam bir bağımsızlık sembolü olarak e, Fransa e, şeyin Suriye'deki yeni hükümetin bayrağı olarak ortaya çıktı, ortaya çıktı. Sonra yargısının, istihbaratının, işte tüm akla gelebilecek devlet kurumlarının yeniden ihdas edilmesi lazım. Çünkü orada da iflas etmiş bir devlet var. Ve Türkiye bu konuda tüm tecrübesini Suriye ile paylaşıyor. E, onun dışında yine yapılması e, gereken bir şey var. Farklı yerlerde mesela var olan hükümete karşı isyanlar var. Ve bu isyanları en çok tetikleyen güç de İran. Neden? Çünkü İran bölgenin en büyük kaybedeni oldu. İran iki bin on dört senesinde e, eski o dönemin Amerikan Başkanı Barack Obama ile bir anlaşma yaptı. Ne dediler? Yani e, işte ey Amerika, sen işte bizim e, bu e, nükleer üretmemize izin ver, nükleer tesislerimize izin ver. Biz de halkı Müslüman olan ve Sünni olan tüm devletleri yok edelim. Dolayısıyla bunu başardılar. Yani Irak'a girdiler. Ee, İran e, işte Irak'a girdi, burayı mahvetti. Kan ve gözyaşına hakim, hakim kıldı. Burada Haşdi Şabi denen e, işte İran'ın vekil gücü vardı ve şimdi şu an ordunun bir parçası haline girdi. Suriye'ye girdiler. Ne kadar muha-, işte muhalif varsa bıçakla doğrayarak muhalifleri katleden ülke İran oldu. Aynı şekilde mesela Lübnan'da Hizbullah yapılanması hani daha öncesinden beri oluşmuştu ama son dönemde en çok son katledilen Hasan Nasrallah döneminde son derece güçlendirildi. E, Yemen'de de Husiler ve Ensarullah denen gene İran'a bağlı vekil güçler hakim oldu. Ve dolayısıyla bunlar ahtapot gibi İslam dünyasını boğan, zehirleyen bir güç olarak Amerika'nın bilgisi, İsrail'in desteğiyle bu noktaya geldiler. Ha mesela perdenin önüne baktığımız zaman hani güya İran'la İsrail kavga ediyormuş gibi veya İran'da Amerika büyük bir savaştaymış gibi görünüyor ama perdenin arkasında bu üçü birlikte hareket ediyor. Ve hedef ne? Su İsrail'in güvenliğini sağlamak. İsrail'in güvenliği nasıl sağlanacak? Onların anlayışına göre İsrail'e komşu olan büyük Müslüman devletler ortadan kaldırılacak. Buna Türkiye de dahil. Yani şimdi mesela işte şimdi sıranın biz Türkiye'ye geldiğini görüyoruz. Ve en son işte yayınlanan bir rapor var. Dün yayınlandı Benjamin Netanyahu'nun yaptırdığı çalışma. Artık diyorlar İran bizim için tehdit olmaktan çıktı ki başından beri değildi. Bu bir oyundu. E, artık diyorlar en büyük tehlike Türkiye ve Türkiye ile İsrail kesinlikle savaşacak.